Merhum Zeki Soyak Hocaefendi'nin kendi sesinden 40 Hadis Sohbetleri başlıyor.
Ebu Bekir radıyallahu anh şöyle bir rivayette bulunuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: La yakdiyenne hakemün beynesneyn ve huve gadban. Hiçbir hakim gazaplı yani öfkeli olduğu halde iki kişi arasında hükmetmez. İnsanız. Toplum içinde yaşarken bazen can sıkıcı sözler, hareketlerle karşı karşıya kalabiliriz. Öfkelenebiliriz. Ama böyle öfkeli bulunduğumuz bir zamanda birçok yanlışlar da yapabiliriz. Yanlış düşüncelere kapılabiliriz. Hele bu insan bir hakimse, yani başka bir kişi hakkında hüküm verecekse, öyle bir durumda olan insan asla ve asla bu hal üzerindeyken hüküm vermemelidir. Bu sadece hakimler için de geçerli değil. Bir yönetici, bir amir, bir işveren, bir baba, bir hoca yine böyle durumda iken asla ve asla bir hüküm vermeye, bir kanaat sahibi olmaya yeltenmemelidir. Çünkü o anda akıl zail oluyor. Akıl bizi terk edip gidiyor. Hislerimiz, duygularımız, nefsimiz ön plana çıkıyor. Hatta şeytan böyle ortamları gözetler. Baktık ki bizde bir öfke hali var, hemen bize yaklaşır. Zaten öfke de şeytandandır. Onun için değerli kardeşlerim, öfkelenmemeye dikkat edelim. Fakat öfkelendik, bir gadap hali geldiyse böyle durumlarda asla ve asla çeşitli çeşitli sözler, hükümler vermeye, sözler konuşmaya, bir insan hakkında kanaat sahibi olmaya gayret etmeyelim. Çünkü o kanaatimiz yanlış olur. O verdiğimiz hüküm yanlış olur. Öfke mezmum bir ahlaktır.
Onun için bundan sakınmamız lazım. Bunun ifratı tehevvürdür, taşkınlıktır. Öfkeyle hamiyetsizliğin arasında bir güzel huy vardır. O da itidaldir. Öfke tehevvürdür, taşkınlıktır. Bir de gayretsizlik vardır. Öfkenin tefritidir. İffetimiz, namusumuz, dinimiz hakkında birçok sözler ediliyor. Biz hiç aldırış etmiyoruz. İşte bu da kötüdür. Öyleyse Müslüman ne öfkelenecek ne de böyle duyarsız ve tepkisiz kalacak. Ya itidal noktasında olacaktır. Bu bakımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek sözüne kulak verelim. Dinleyelim ve amel edelim. İşlerin en hayırlısı vasat, itidal üzere olanıdır buyuruyor. Allah Celle Celaluhu da Ali İmran Suresi 133. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Rabbiniz tarafından bir mağfirete, genişliği semavat ve arz kadar olan cennete koşunuz. O cennet ki darlıkta ve bollukta infak eden, kin ve öfkesini yutan, insanları affeden müttakiler için hazırlanmıştır. Allah ihsan ve iyilik edenleri sever. Çok değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, bu ayeti kerimenin tefsirinde alimlerimiz öyle diyorlar. Bu ayeti kerimelerde Allah Celle Celaluhu güzel ahlakı özetlemiştir. Bakınız, darlık içinde, ihtiyaç içindesiniz, siz yine infak etmekten geri durmuyorsunuz. Veya bolluk içindesiniz, şımarmamışsınız. Fakirlik halinizi unutmamışsınız, fakirleri unutmamışsınız, onlara iyilik ediyorsunuz. Hem darlıkta hem bollukta. Sonra öfkenizi yutuyorsunuz. Sonra insanlara iyilik yapıyorsunuz. Size karşı bir kabahat, bir hata işleyeni affediyorsunuz. Bunlar ne güzel ahlaklar. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri de bu güzel ahlakla ahlaklandırsın. Gerçek pehlivan muhatabının sırtını yere getiren değil, gerçek pehlivan öfkesini yenendir buyuruyor alemlerin efendisi. Öfkelendik. Herhangi bir sebep. Ne yapmamız lazım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şunları tavsiye ediyor. Bir, abdest almak. Çünkü öfke ateştendir, şeytandandır. Ateşi söndürecek de sudur buyuruyor. İstiaze etmek. Yani eûzü besmele çekmek. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak.
Üçüncüsü, öfke halindeki vaziyetimizi değiştirmek. Yani oturuyorsak ayağa kalkmak, ayaktaysak oturmak veyahut da yürümek. Dördüncüsü de dua etmektir. İbn Abidin bir hakimde bulunması gereken özelliklere şöyle işaret ediyor. Hakim öncelikle güvenilir olmalıdır. İkincisi iffetli olmalıdır. Sonra akıl sahibi olmalıdır. Sonra takva ehli olmalıdır. İdrak ve anlayışı üstün olmalıdır. Kur'an, sünnet ve fıkıh bilgisi çok iyi olmalıdır ve aynı zamanda sabırlı olmalıdır.
Merhum Zeki Soyak Hocaefendi'nin kendi sesinden 40 hadis sohbetleri sona erdi.